Hüseyin Hilmi Işık hocamızı dinleyeceğiz. Söz Osman Ünlü hocamızda.
Efendim öncelikle Esenler Belediyesi'ne böyle bir program hazırladıkları için, Anadolu'yu Mayalayanlar programını hazırladıkları ve bu millete de takdim ettikleri için kendilerine teşekkür ederiz. Şükranlarımızı arz ederiz. Çok çok teşekkür ederiz. Herhangi bir konuyu anlatırken insan güçlük çekmez. O konuyu hazırlarsınız, bakarsınız, kendiniz iyi anlatırsınız, sonra muhataplarınızla da anlatırsınız. Ama bir din büyüğü, bir İslam aliminin hayatını anlatma meselesine gelince orada insanın eli de ayakları da titrer. Konuya girmeden önce İmam-ı Gazali Hazretlerinden bir anekdot diyorlar ya efendim şimdi, arz etmek isteriz. İmam-ı Gazali Hazretleri rahmetullahi teala aleyh pek böyle sohbet etmezler, camide vaaz etmezler. Kendisine teklif edildiği halde hep imtina ederlermiş. Nihayet bir gün İmam-ı Gazali Hazretleri haber gönderiyor. İşte öğleden sonra veya ikinden sonra falan camide vaaz edeceğiz diye, sohbet edeceğiz diye. Bunun üzerine caminin içi de dışı da doluyor, tıklım tıklıma doluyor. Öyle bir vaaz ediyor ki dinleyenlerin hepsi kendinden geçiyor. En son vaazını, sohbetini bitirdikten sonra buyuruyorlar ki ben bu kürsüye çıkmak istemiyordum. Ama bir hadis-i şerif gördüm. Öyle zaman gelecek ki bu kürsülere naehiller çıkacak. Ve orada da aynı şekilde dinden anlatmaya başlayacaklar. Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam bu hadis-i şerifleri tahakkuk etsin diye kürsüye çıktık buyuruyorlar. Ki İmam-ı Gazali Hazretleri gibi bir zat öyle buyurunca bizlerin tabii ki haddi hesabı okunmaz onların yanında. Biraz önce sinevizyonda aynı şekilde Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi teala aleyh hayatı hakkında bilgi verildi. Dünyaya geliş yerleri, İstanbul'da doğdukları ve kısa öz hayatı içerisinde vefatına kadar olan bölüm anlatıldı. Zaten bir insanın da bir yerde dünyaya gelmesi, belli bir zaman diliminde yaşaması, daha sonra da ecel geldiği zaman bu dünyadan ayrılması Allah-u Teala'nın ezeldeki takdiridir. Kur'an-ı Kerim'de de bu açık net bir şekilde bildiriliyor. Fakat Hüseyin Hilmi Efendi'yi rahmetullahi teala aleyh o duruma getiren, o hale getiren ve bugün bizlere aynı şekilde kitaplarıyla, eserleriyle rehberlik eden özelliği, hususiyeti neydi? Biz dilimiz döndüğü kadar kendi kitaplarından bahsettikleri, talebelerine aynı şekilde anlattıklarını nakletmeye çalışacağız. Efendim Birinci Cihan Harbi'nden sonra ki Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh dünyayı teşrifleri dönemi çok sıkıntılı bir dönem.
İlk mektebi bitirdikten sonra Halıcıoğlu Askeri Lisesi'nde devam ederken o zaman okullarda bayağı baskı var. İşte namaz kılınmaması, oruç tutulmaması hususunda bayağı baskı var. Hatta kendileri anlatırlar. Böyle askeri lisedeyken işte oruç tutar mı tutmaz mı muayene ediliyor. Kendisi anlatıyor. İşte böyle şişman, güçlü kuvvetli, bedeni yapısı da güçlü kuvvetli olan bir doktor. Hüseyin Hilmi Efendi'ye bakıyor. Senin diyor vücudun zayıf, oruç tutarsan ölürsün. Sonra kendileri anlatıyor. Efendim biz orucumuzu tuttuk ama biz değil o öldü. O çok şişmandı ama o öldü. Bu hatırasını da anlatıyor. İşte o zamanları kendileri anlatırken diyorlar ki daha düne kadar beraber namaz kıldığımız, Ramazan-ı Şerif'te oruç tuttuğumuz arkadaşlar tek tek dinden imandan uzaklaşıyorlardı. İnandıklarımda, imanımda yapayalnız kaldım. Bir Ramazan-ı Şerif Kadir Gecesi'nde Haliç'in ışıklı sularına bakarak Eba Eyyub el-Ensari radıyallahu teala anh hazretlerinin türbesine dönerek kendi ifadesiyle şöyle bir niyazda bulunuyor. Ya Rabbi, sana inanıyorum, seni ve peygamberini seviyorum, İslam bilgilerini öğrenmek istiyorum. Beni din düşmanlarına aldanmaktan koru ya Rabbi diye dua ediyor. Yaş 18. 18 yaşında masum bir gencin aynı şekilde yalvarışı. Samimi olarak yapılan dualar indi ilahide mutlak aynı şekilde kabul görür. Ve bu samimi duanın neticesinde kendisine rehberlik edecek zatı önce rüyada sonra da Beyazıt Camisi'nde görür. Bu zat Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'dir. Kendisi anlatır. Ben hocam Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretlerini görmeden, tanımadan, ondan dinlemeden önce hiçbir şey bilmiyordum. Bugün ne biliyorsam, elime ne geçmişse, maddi ve manevi hocama, üstadıma bağlıyım. Çünkü ben bu zatı, bu hocamı tanımadan önce başka bir kulvarda, başka bir yolda gidiyordum. Ama bu zat bana acıdı, bize acıdı, bizi o yoldan aldı, başka bir yola geçirdi. Onun için biz bu yolu tanımıyorduk. Hocam, üstadım, rehberim, mürşidim Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretlerine borçluyum ne varsa. Ki hocası hayattayken, bugün mesela arabalar var, dolmuşlar var. Kısa zamanda gidip gelebiliyoruz. Eyüp'ten Fatih'e ne kadar zamanda gidilir? Fatih'ten Eyüp'e, hocasının bulunduğu yere yayan gider gelirdi. Sabah namazında gelir, kış yaz bu böyle devam eder. İşte bu duanın akabinde bir gün Beyazıt Camii'nde camiye yaklaşırken bakıyor ki bir tanesi yaşlı bir adamcağız. Önünde böyle kitaplar var, bir şeyler anlatıyor.
Tabii genç talebe yaklaşıyor. Herkes dinden imandan uzaklaşmış bir vaziyette oraya yaklaşıyor. Adamcağız bir şeyler anlatıyor. Ondan sonra diyor ki işte bu kitapları satıyorum. İşte tanesini 25 kuruşa veriyorum. Kuruş o zaman tabii ki çok kıymetli. Ve Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh anlatırken diyor ki bir, kitaplar o kadar para etmiyordu. İki, gönlümden şu geçti. Din parayla satılmaz. Din kitabı parayla verilmez. Din kitabı üzerinden ticaret yapılmaz. Din Allah-u Teala'nın dinidir. Allah-u Teala'nın dinine, Allah-u Teala'nın rızası için hizmet edilir. Gönlümden bu geçti. Önce niyet etmiştim. Hani bir kitabını alayım, ona maddi bir destek vereyim diye. Fakat onun bu halini, bu sözünü görünce vazgeçtim. Oradan geçtim. Baktım yine yaşlı bir zat oturmuş, etrafında 8-10 kişi toplanmış. Onlara bir şey anlatıyor. Arkasından yaklaştım. O oturan zat bir şeyler anlatıyor. Anlattığı kabir ziyareti, evliya kabirleri nasıl ziyaret edilir, onlardan nasıl istifade edilir, edep nedir, Allah-u Teala'nın sevgili kullarına karşı vefatlarından sonra da nasıl davranılması lazım geldiğini anlatıyor. Ben diyor bunları bilmiyordum. Dinledim uzun süre. Sonra işte ezan okundu, camiye gidilecekti. Bu zat kitabı kapattı. Önünde bir kitap vardı. O kitabı kapattı. Ben tam arkasındaydım. Ve kitabı bu şekilde uzatarak bu kitap bu küçük efendiye hediyemiz olsun. Kitabı alelacele aldım. Üzerinde Rabıta-i Şerif yazıyor. Altında da Abdülhakim yazıyor. Daha önce hiç görmedim. Hemen oradakilere sordum. Bu zat kim? Dediler ki bu Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'dir. Peki nerede? Vazifesi nerede? Evet, Süleymaniye Medresesi'nde o zaman tasavvuf kürsüsünde müderrislik yapıyordu ama bugün Eyüp Sultan Camii'nin, Eyüp Kabristan'ın yukarısında Kaşgari Dergahı var. Oradaki camide imamet vazifesi yapıyor Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri. Yanındaki evde de ikamet ediyordu. Diyorlar ki o orada ama kendisi Eyüp Sultan'da, Eyüp Camii'nde vaaz eder. Cuma günleri. Cuma gününü iple çeker ve gelir. Geldiği zaman da aynı şekilde camiye girer, bakar ki göremez o zatı. Göremeyince dışarı çıkar. Der ki burada bir zat var. Abdülhakim Efendi'ymiş. Ben onu dinlemeye geldim ama göremedim. Bunun üzerine derler ki o zat yukarıda bir camide vazifeli. Orada cuma namazını kıldırıyor. Daha sonra geliyor burada sohbet ediyor, vaaz ediyor. Dışarıda beklerken bakıyor ki bir kitapçının önünde havada soğuk, karlı bir iskemle var.
Oradaki kitapçı diyor ki, Hoca efendi diyor şuraya bir yere oturun, ayakta durmayın. Tabi üzerinde de kar olduğu için hemen Hüseyin Hilmi Efendi fırlıyor, o karı temizliyor, sırtından kaputunu çıkartıp koyuyor. Buyurun efendi diyor, buraya oturun. Diyor bunu kaldır, kaldırıyor. Sonra da diyor kaputu üzerime. O cekette pardesüyü de üzerime koyun. Daha sonra camiye giriyorlar. Cemaat çıktıktan sonra içeri giriyorlar. Vaaz-ı nasihata başlıyor. Hüseyin Hilmi Efendi anlatıyor. Kendisi anlatıyor ondan sonra. Bir saat geçmişti. Öyle şeyler anlattı ki, öyle şeyler anlattı ki kalbimde ılık ılık şeyler meydana gelmeye başladı. Ve kitaplarda anlatılan fena denilen, yani kalpten dünya sevgisinin, muhabbetinin silindiği hal dedikleri o halin sanki ihsanen verildiği bir duruma getirdiler. Ve bir saat nasıl geçmiş anlayamadım. Dışarı çıkarken ayakkabımı giydim, potinlerimi giydim. Onları bağlarken bir el omuzuma değdi ve dedi ki, küçük efendi biz seni çok sevdik. Bizim ev yukarıda, Kaşgari dergahında. Gelirsen seninle sohbet ederiz. Ve ondan sonra Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh her fırsatta Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin evine gidiyor, camisine gidiyor, gittiği her yere, gittiği her yere. Ve işte Arabi, Farisi öğreniyor. Sonra tabii ki tahsiline de devam ediyor. Tıp fakültesini kazanıyor. Hem de birincilikte kazanıyor. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri diyor ki tıp fakültesini bırak, eczacılık fakültesine geç. Anneleri hayatta, annesi diyor ki katiyen olmaz. Katiyen olmaz. Eğer tıp fakültesini bırakır, eczacılık fakültesine geçmeye kalkacak olursan kendimi öldürürüm. Tabi 18-19 yaşında bocalıyor. Geliyor kendisi işte Beyazıt Camii veya oradaki camilerden birisinde bir namaz kılıyor. Namaz kıldıktan sonra dışarı çıkayım, karşıma ilk çıkan Müslümanla istişare edeyim. Çıkıyor, böyle kendisinin babası yaşında birisi. Diyor ki efendim bir şey istişare etmek istiyorum sizinle. Buyur diyor evladım. Diyor ki annem diyor ki tıp fakültesine devam et. Oradan ayrılırsan hakkımı helal etmem, kendimi öldürürüm. Hocam diyor ki eczacılık fakültesine geç. Bunun üzerine o zat diyor ki evladım diyor senin hocan kim? Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri deyince evladım diyor 1000 tane anne feda olsun Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri için. Eczacılık fakültesine. Peki ne oldu? Ondan sonra da Eczacılık fakültesine geçince orada devam ederken hocasının aynı şekilde emriyle kimya yüksek mühendisliğine de aynı şekilde devam etti. Türkiye'nin bir numaralı kimya mühendisi, yüksek mühendisi olarak da aynı şekilde mezun oldu. Tabii bu arada Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin gösterdiği bütün kitapları habire okuyor. Hatta bir seferinde Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri buyuruyorlar ki 1000 rakamı kemal rakamıdır. Ve bir kimse bir şeyi 1000 defa tekrar ederse o şeyi tamamen hazmeder. Ama sen çok zekisin, 500 defada halledersin. 500 defada halledersin. Yaratıcı itibariyle sürat intikali, zekası, hafızası çok çok yüksek yaratılmış. Bunun için de okullarını hep birincilikle bitiriyor. Kendisi anlatıyor, eğer ben hocamı tanımasaydım bu kabiliyetle, bu istidatla İslamiyet'e zarar bile verebilirdi o. Zarar bile verebilirdi. Ve bunun için de ısrarla buyuruyor ki ben bütün kazançlarımı hocama, üstadıma bağlıyım. Peki ondan sonra ne oldu? Hocası ahirete intikal ettikten sonra, Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri ahirete intikal ettikten sonra buyuruyorlar ki bir ömür boyu hocamın anlattıklarına senet, hüccet, delil aradım. Tabi hocası bunlar biliyordu. Kitaplara döktüm. Talebemi yetiştireyim, kitap mı yazayım? Bunun arasında bocaladım. Sonra kitapları tercih ettim. Hocamdan, üstadımdan öğrendiklerimi kitaplara geçirdim. Mesela ilk hazırladıkları Tam İlmihal Saadeti Ebediye kitabı. Küçük bir risale halinde başlamıştı. Ondan sonra gelen talep ve sualler neticesinde o genişledi. Durmadan genişledi. Ama buyuruyorlar ki ben bu kitabı elime kalem alırdım, çala kalem yazardım. Ama ömrüm, ömrüm hocamın aynı şekilde anlattıkları ve bildirdikleri o bilgilere hüccet, senet aramakla geçti. Mesela yine hocaları dedelerimizin el kitabı olan İftahul Cennet kitabı var. Mızraklı İlmihal kitabı. Bu kitabı yazan Muhammed bin Kutbuddin İziki Hazretleri. Bizden 400 sene önce yaşamış. Dedelerimizin bu el kitabıdır. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri buyuruyorlar ki Muhammed bin Kutbuddin İziki Hazretleri salih bir zat imiş. Bunun kitabını okuyan istifade eder. Bunun üzerine bu kitabı ben o zaman Milli Eğitim'de çalışıyordum, iyi hatırlıyorum. Önce Bozkurt, sonra da Salah Bilici kitabı bastırıyordu bunu. Ha onlar parası için bastırıyordu. Ama vazgeçmediler. Kendileri yazdılar, kendileri tasih ettiler, kendileri dağıttılar. Hatta aldıkları emekli maaşının da yakinen talebeleri çok iyi bilirler. Büyük bir kısmını da aynı şekilde bu kitaplara yatırıyorlardı. Peki bir menfaatler oluyor muydu? Hayır, asla. Sadece bunlar mı? Değil. Ve bu kitapları hazırlarken bunlara temel olan, esas olan Arapça kaynaklar, Farsça kaynaklar, bunların da orijinallerini bastırarak Hakikat Kitabevi vasıtasıyla, önce Işık Kitabevi, sonra Hakikat Kitabevi vasıtasıyla bunların orijinallerini offset yoluyla bastırıp dünyanın her tarafına gönderiyorlardı. Tabi denirse ki bunlar nasıl finanse ediliyor? Allah-u Teala Hüseyin Hilmi Efendi'ye Enver Ören gibi bir damat ihsan etmiş. Ki biz çalışanlar olarak hiçbir zaman patron gözüyle görmediğimiz için hep Enver abi derdik. Enver abiyle şirketler kurmak suretiyle bu kitapları finanse ettiler. Dünyanın her tarafına bu kitaplar halen gidiyor. Mesela şurada önümde bir kitap var. Bu kalınlıkta bir kitap.
Diyelim ki 50 lira ama yurt dışına göndereceksiniz. 50 lirada pul parası koymanız lazım. Sadece kitap değil, pul parasıyla beraber. Bunlar hep karşılıksız olarak gitti. Yıllarca. Evet, halen de devam ediyor. Halen de devam ediyor. Yine kendisinin hazırlamış oldukları, Hüseyin Hilmi Efendi'nin hazırlamış olduğu rahmetullahi aleyh 12 adet küçük kitaplar var ve bunların iki tanesi İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin mektubatının birinci cildi, öbürüsü de tam İlmihal Saadet Ebediye, onlar büyük ciltli, öbürleri küçük ebatlar. Toplam 14 kitap. Bunları hazırlamışlar ama bunlara kendi isimlerini de koymamışlar. Hatta bir ara, hani bir söz vardır, doğru söyleyeni 9 köyden kovarlar diye. Şimdi hocasından doğru bilgiler edinince bu doğru bilgiler bilhassa Osmanlı yıkılışından sonra bizim ülkemizde de çok şey karıştı. Ben kendim İmam Hatip ve İlahiyat kökenliyim. İmam Hatip'te okurken de bu zatın kitapları hakkında bunları yıkın, yakın, okumayın derlerdi. Sebebini bilmiyordum. Sonra kitapları okuyunca ha orada İslam alemi kime denir, din adamı kime denir, nasıl olması gerektiği anlatılıyor. O zaman anladık ki insan bilmediği şeyin düşmanıymış. Ve insan okudukça, kitaplardaki o bilgileri gördükçe önce nefsine ağır geliyor. Ama sonra bakıyor ki doğru bilgiler orada. Çünkü İslamiyet bir kimse akşam yatağına yattığı zaman yatağa nasıl girmesi lazım geldiğinden sabahleyin yatağından kalkarken ne tarafından kalkacak, nasıl kalkacak, tuvalete helaya nasıl girecek, evine nasıl girecek, camiye nasıl girecek, nasıl çıkacak, bütün bu adabı bilmesi gerekir. Bunun için Süleyman bin Ceza Hazretleri'nin Eyyühel Veled kitabı var. Bu kitabı da bastırdılar. Çünkü bu zat 360 tane hadis-i şerifle Süleyman bin Ceza Hazretleri ve 1000 tane adabı anlatarak sabahleyin bir Müslüman yatağından nasıl kalkar, akşam sokağa çıktığı zaman neleri okuması lazım ve akşam yatağına girerken nasıl yatması lazım, komşularıyla nasıl münasebette bulunması lazım, yemesine içmesine nasıl dikkat etmesi lazım, bunların hepsi anlatıyordu. Bir ömür verdiler. Peki bunlar tesir ediyor muydu? Elbette ki ediyordu. Niye ediyordu? Çünkü Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh hayatında bizzat bil fiil olarak bu yazdıklarının hepsiyle amel ediyordu. Peki biz de aynı şekilde ilahiyat kökenliyiz, anlatıyoruz. Muhatabımız amel etmiyor. Amel etmiyorsa kabahat kendimizin. Hatta meşhurdur, duymuşsunuzdur, okumuşsunuzdur. İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu teala anh hazretlerine birisi geliyor. Diyor ki benim bu çocuğum tatlı yiyince alerji yapıyor. Dolayısıyla hastalanıyor. Doktora götürdüm. Veyahut da nasihat eden kimselere götürdüm. Hiçbirisi çare olmadı. Sizi tavsiye ettiler. Size getirdim. Bu çocuğa bir nasihat edin. İmam-ı Azam Ebu Hanife radıyallahu teala buyuruyor ki 40 gün sonra getirin. 40 gün sonra getirildiği zaman İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri dönüyor. Yavrum buyuruyor, tatlı yeme emi buyuruyor.
Çocuk peki efendim diyor, bırakıyor. Adamcağız şaşırıyor. Diyor ki efendim bir tek sözü söyleyecektiniz. Ta ilk geldiğinizde söyleseydiniz olmaz mıydı? İlk geldiğinizde söyleseydiniz olmaz mıydı? Buyuruyorlar ki siz geldiğinizde ben tatlı yemiştim. Hala ağzımda o tatlının aynı şekilde lezzeti vardı. Bu sözü ben söyleseydim bu çocuğa tesir etmezdi. 40 gündür ben ağzıma tatlı koymadım buyuruyorlar. Bu sözün o çocuğa tesir etmesi için. Mesela Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh yakinen talebeleri Kuleli'deki, ondan sonra Işıklar Askeri Lisesi'ndeki, Erzincan Askeri Lisesi'ndeki, Vefa Lisesi'nde dersine girdikleri, İstanbul İmam Hatip Lisesi'nde dersine girdikleri yakinen bilirler. Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh bir konuda çok titizlerdi. Her konuda öyleydi de vakit konusunda. Mesela bir talebesi sual ediyor. Efendim diyor, her din büyüğünün kendisine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin düsturlarından, hadis-i şeriflerinden birisini rehber edindiğini kitaplarda okuyoruz. Siz neyi rehber edindiniz kendinize? Cevaben buyuruyorlar ki Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselam helekel müsevvifun hadis-i şerifini kendimize düstur edindik. Onun için Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi teala aleyh lügatında, hayatında yarın yoktu. Yarın yoktu. Bu gece o işi bitirir. Mutlaka ama. Mesela Hakikat Kitabevi'nden birisi kitap talep etti. Onu o gece yazar, postaya verilmesi gerekiyorsa o gece ulaştırırdı. Diyorlar ki niye bu kadar hassas davranıyorsunuz? Kardeşim diyorlar, bu Allahu Teala'nın dinini öğrenmek için bizden bir talepte bulundu. Ya biz bir gün sonra, iki gün sonra gönderir ve o zaman dilimi içerisinde bu kimse vefat ederse, yarın ahirette bu kimse bizim yakamıza yapışmaz mı? Elbette yapışır.